Yine herkese merhaba. Evet, şimdi ne yapacağız? Hmm. Evet, yine her zamanki olduğu gibi yine buradayız ve hiçbir farklı olan planımız yok. Bir plan, bir plan bulsak neler olabilir ki diye düşünüyorum ama bakalım. Kumandayla mı bir şey yapsak? O zaman başlayalım. Yok. Açılmayacak mı? Hiçbir, hiçbir ama hiçbir kısmı veya başka bir şey yok. Ama buldum. Galiba evet ama sanırım evet, açıkçası başka olan bir yeri yoksa da eğer hiçbir şey bilinmiyor. Evet. Aha bir dakika bakın. Netflix falan açıldı galiba. Evet. Netflix'te falan da başka ne olacağını bilmiyorum. Evet. Bir dakika. Evet. Açıkçası evet. Burada şu anlık evet. Farklı ayrıca ayrıca olan izlenebilecek olan filmler. Evet, Netflix'in Netflix'in böyle farklı olarak ilginç yerleri var. Bir dakika bakalım. Aha. Ülke A cihaz. Evet, nelerin fazla olduğunu da bilmiyoruz ama bakalım. Evet, yeni popüler falan dedik. Aha, evet, filmlerin falan her şeyi burada çıkıyor. Evet. Herhangi olan başka bir fazla evet, bir film falan çıktığı söylemez. Evet. Ger- gerçekten ama gerçekten, gerçekten evet, çok farklı olarak evet. E, e, film programlarının böyle bir saçmalığı var işte. Ben de hiç anlamıyorum ama an- anlamaktan da güçlük çekmiyoruz tabii. Öyle değil mi? Kesinlikle öyle, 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 öyle. Evet, bu nedir ya? Bunun için mi çağırdınız diyesim var. Bakın evet, böyle falan. Çok fazla da bir şey olduğu söylenmiyor. Ama var ya, bir, bir amaç olsa bunların hepsini çok büyük bir şekilde halledeceğiz. Aha. Burada filan evet. Gerçekten evet, televizyon programlarında bile daha fazla olan bir gerçeklik çıkmıyor. Ama ben diyorum böyle her şey oh uçuveriyor. Her neyse ya. O zaman ben gidiyorum hadi. Hadi bay bay.